Merhaba arkadaşlar. Ben diş doktoruna geldim biliyor musunuz? Dişlerim çürüdü. Ben çok abur cubur yedim galiba. O yüzden dişlerim çürüdü. Şimdi diş doktoruna geldim. Sıramı bekliyorum. Birazdan beni çağırınca gideceğim. Çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Siz de dişleriniz için doktora gidiyor musunuz? Bakalım bana ne yapacak dişlerime, çok merak ediyorum. İlk defa geldim biliyor musunuz? Siz ilk gittiğinizde neler hissettiniz? Heh, beni çağırıyor şimdi doktor, sıram gelmiş. <laughs> Merhaba. Doktor hanım, çok tatlı bir doktor varmış orada. Merhaba. <laughs> Doktor hanım, benim dişlerim çürüdü. Tedavi eder misiniz? Ay iyi gidiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Uzandım koltuğa. Doktor abla da çok tatlıymış. Neler yapacak acaba benim dişlerime, çok merak ediyorum. Aa, orada malzemeler de var. Bir sürü şeyler varmış orada. Bu aletler de ne acaba? Ay neyse, ben ağzımı açayım da beni tedavi etsin doktor ablam. Aa, aa. Ay o neydi abla? Çürük mü? Dişimin çürüğünü almış ablam. Evet. Abla bekliyorum ben burada, çok heyecanlıyım biliyor musun? Heyecanlanmayayım değil mi? Doktor abla da hiç konuşmuyor. Aa, açtım. Heh. Galiba çürükleri temizliyor ablamız. Ne güzel de aletleri varmış öyle. Şimdi de aynı. Aa, hiç aç demiyor abla, ben açıyorum. <laughs> Abla, ilaç da sürecek misin acaba? Çok merak ettim. Aa, aa. Hiç korkmuyorum ben, ablam çok kibar kibar beni tedavi ediyor. <laughs> Aa, aa, aa. Çok güzel muayene ediyor ve ağzımı açayım. Acaba şimdi ne yapacak? Aa, ilaç geliyor galiba. Aa, aa. Ben hiç ağzımı kapatmayayım değil mi abla? Evet. Aa, aa. Burnuma mı damlatıyorsun? Burnuma da damlatıyor. Neden acaba?
Sırada ne var abla? Aa, bu ilaç varmış. Ay çok iyi hissediyorum şu anda. Hiç ağrımıyor biliyor musun? Aa, bir ilaç daha varmış. Aa. Çok iyi hissediyorum kendimi biliyor musun doktor abla? Artık iyileştim galiba. Yaşasın. Ellerine sağlık doktor hanım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bizi beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone de olun, olur mu? Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.